Five Nights at Ömer Playground oyununda Ayaz ile Zeynep arasında kim dördüncü geceyi geçerse beş T L kazanacaktır. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. <coughs> Pardon pardon özür dilerim arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Gece bir. Kameraları kontrol edeyim. Nerede bu lan? Aha burada. Aa, geliyor geliyor geliyor. Evet bakın şimdi nereye gitti. Lan. Nerede bu? Burada değil, burada. Geliyor. Bekliyorum. Koridorda bekleyeceğim. İlk buraya geliyor da. Onun elektrik, onun elektriğimiz gitmiş. Bakalım nerede? Şuna bakacağım. Gelmiş bile. Bakalım. Geldi. Tamam. <sighs> Çok stresli. Jumpscare yersek ne olacak acaba? Gitsene oğlum. Aha. Nerede bu? Tamam. Bekleyeceğiz. Geldi mi? Yok. Daha yeni gelecek. Lan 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 dur. Oh. Anca hatırladım.
Oh, çok kötü. Okey. Bakalım. Hala burada. Okey. Burada. Eyvah. Lan kapat. Oh, çok stresli. Niye bu kadar stres oldum ben ya? Oldu. Bakalım nerede? Tamam, burada geliyor. Aa, buradan gitti, buraya geldi. Şarjımız bitmesin hemen. Bekleyeceğiz. Hı, geldik. Bu gece. Of, sonunda. Yeni bir gece.
Daha hızlı gelmesi gerekiyor. Aynen. Hadi hemen gel ya. Zaten ben de bunu istiyorum. Geldim. Hadi ama seni bekleyeceğim. Oh! Çok kötü. Acayip kötü. Buraya gelmesi lazım şimdiye kadar. Bu oyun nedense çok sesli. Gel hadi hadi ama. Geldi. Yok ikiye geliyor. Üç, dörtte misin? Ha yok birde. Daha yeni geliyor. Şarjımız yetmiş dört kalmış. Kapatalım. Ee, nerede nerede nerede? E anladım. Gel gel gel. Oh! Yine aynısı oldu. Oh! Anam. Çok kötü. Çok acayip kötü. Çok ve stresliyim ayrıca. Resmen çok kötü şeyler oluyor burada. Çok kötü. İkinci kamera da hala beni çekiyor ya. Bir burada bir burada. Çok stresliyim. Kamera arkası gibi kameralar, bütün kameralar beni çekiyor. Kim bilir bu kayıtlar kime gidiyor. Ne yapıyor lan bu? Dik dik duruyor. Bıktım ama.
Çok kötü. Hemen bakmam lazım. Devam edelim. Bu hala yemeğini yiyor. Dur dur. Şarjımız çok az kalmış. Bekleyeceğiz. Ama bakmadan da duramıyorum. Tam geliyor. Bir dakika. Evet. ikinci kamera beni çekiyor mu diye bir kontrol. Ama ya geliyorsa? Ah tamam. Öf. Aha. Bütün kameralar beni çekiyor. Dur. Ah. Oh, zar zor kapattık. Nasıl ya? Ben kapıyı kapattım ama.
Evet, çok geç kapattın. Eyvah, eyvah, eyvah.
Neyse ki kulaklık kulağımda değildi.
<laughs> Ve bu hile olmuş oluyor.
Nasıl yani?
Hileye giriyor. O yüzden diskalifiye oldu.
Nasıl ile gir? Ben oynamıyorum.
<laughs> Sen niye oynamıyorsun?
Tam sıkıntı yok benim için.
Sıra sende ama.
Ama kulağım çok terledi oğlum. Sen buna kulağın terlemeden nasıl durabiliyorsun ya?
Bilmiyorum işte.
<laughs> Adam iki saat şeyde kaldı. Bak buradan çok güzel çekiyor. Ben niye buradan şey yapmadım?
Evet.
Bize çıkartayım. <laughs> Yapacağım.
Neyse. Dead silence. Çok sessizlik demek yani.
Bir kere bir kere. Bir kere basın. Bas çabuk. Zeynep çabuk çabuk. O beş, üçe bak.
Ama öldü, kaybetti Zeynep ya.
O neydi?
Ama hiç konuşmadı ya. <laughs> Böyle bakıyor ekrana.
O neydi? O neydi? E tabi kamerada tamamen bakmadı ki.
Evet. Demek oluyor ki, demek oluyor ki hiç kimse kazanamadı. Hiç kimse dördüncü geceye gelemedi. Ve hiç kimse ödül de kazanamadı.
Ödül ne ya?
Ödül beş liraydı. <laughs> Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar bana da abone olun. Gözünü seveyim ya. Kaç yıldan beri uğraşıyorum. Anca yüz on yedi aboneye ulaştım. Garibanım ben.
Bay bay. Zeynep, sana bir şey demek ister misin?
Hayır. İkinci kamera beni hala çekiyor.
<laughs>